Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Saklambaç oynayacağız Roblox'ta. Da şu an ben çok kötü yerdeyim ya. Düştüm. Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Aha geliyordu sanki. O kimdi, o kimdi? Bakayım şuna. Hayır, o değil galiba. Yok, o değil. Aynen. Benim burada keyiflerim. Bak veya şuraya çıkalım. En yüksek tepesi nerede? Aha bak buraya çıkalım bak. <laughs> Buraya çıkalım. O, duralım burada. Hala hiç kimse bulamadı ya. Sek azıcığını buldu. Bak şuradan şu lambayı atlayayım mı? Hop. Atlayamadım. Yok değil mi? Arkadaşlar bu arada oyunu yeni indirdim. Ama ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Yani bu oyunu biliyorum. Çok oynadım. Çıkalım buradan, çıkalım. Tekrar atlamaya çalışacağım lambaya. Hadi. Hadi be. <gasps> Burada. Ebe burada ebe. Abi bırak beni. Lan bırak beni. Abicim ben ebe bırak. Hı. Gelme. Geliyor mu? Aha. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ha. Noob. Bak şimdi şunun yanına gidelim. Yakalanmazsak ona ebelettirelim. Gelemez ki, gelemez ki. Gelemezsin ki. Ben senden kaçarım ki. Gelemezsin ki. Ben senden kaçarım ki. Hala geliyor mu oğlum? Arkana bak bir arkana. Ya tövbe tövbe, taktı bana kafayı. Oğlum işbirliği mi yaptınız lan? Yürü anasını satayım. Ya, ah! Son anda yırttım ha. Gel buradayım. Şaka yaptım. yirmi iki saniye boyunca kaçarım ki ben bundan. Noob ya bu. <laughs> Hadi on üç. Geliyor arkadan. Yakalayamazsın ki.
Bir ve son. Haha. on puan geldi. Puanlarla bir şeyler alabiliyoruz. Yakalayamadı ya deli. Yine bilardo odası gelsin ya. Bakalım. Oo bak burası güzel. Ben burada çok yerler biliyorum. Yani saklanırım ben buraya. Ebe ben olmayayım lütfen. Ben olacağım galiba. Ha tamam ben olmadım. Herkesin yaptığı gibi dalga geçmeyeceğim. Bak şimdi ben buradan tekerlekleri çıkarım. Bak orada dalga geçiyorlar. <laughs> Duyuyor musunuz? E ben buraya nasıl çıkacağım? Neyse daha çözülmesine otuz sekiz sa- saniye var. Oo! Şuraya bakın. Bir sürü altın var. Toplayayım ben bunları. Öyle. Bir puan daha. Bak burası güzel saklanma yeri. Aslında. Ama ben daha güzel bir yer bulacağım. Hayır. on bir saniye kalmış çözülmesine. Hey! Burası zıplatıyor diye hatırlıyorum ben. Aynen. Çık şuraya. Ya. Olmaz ama şu an. Ben niye yerimi belli ediyorum ki? Şuraya çıkabiliyoruz mu? Nerede olduğuna bir bakayım. Nereden bakılıyordu ona? Ha burada. Şu an beni görüyor olabilir. Bakalım. Oo gördü galiba. Nerede o belli değil ki. Ah! Burada. Sanki. Bakayım mı? Oo kazandık ama. <laughs> Noob'muş bu ya.
Bu sefer yine ben çıkmak istemiyorum. Hadi mutfak çıksın ya. Mutfak. Hadi. Ya bilardona da senin de ya. Hayır ben olmayayım. Lütfen ben olmayayım. Yine istemiyorum. Bu arada ben kıyafetimi değiştireceğim. Yani bu videodan sonra. Çünkü iğrenç. Ben de ismimi sallama yaptım ee, falan diye. Sallama yaptım. Çünkü bir şeyler falan istiyor. Uğraşmak istemedim. Aa, altın var orada. Buradan zıplanıyor galiba. Okey. E biz oraya nereden geçeceğiz? Altını almak istiyorum ben. He, nasıl geçeceğimizi anladım. Şuraya tırman. Şu bisiklete çıkabiliyoruz mu? He, bak şöyle. Bak şimdi bisiklete. Böyle çıkalım. Orada saklanalım. Buraya çıkamaz o. Oo, bisiklete çıktık. Gelemezsiniz buraya. Aa, şurada altın varmış. Dur onu alayım öyle. Aha. Orada orada orada. Sen buraya çıkamazsın ki. Bilmezsin sen. <laughs> Televizyon üstüne çıkılıyor mu? Çıkamazsın öyle deli. Hello. <laughs> Son anda yırttım. Kaç. Ay ödüm patladı yakalayacak diye. Neyse arkadaşlar görüşürüz.